Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada sizi burada karşılamak zorunda kaldım. Acaba dedim Mega Kumbara'nın saati bitmiş midir? Vallahi bitmiş. Hemen böyle şipşak arkadaşlar kaydı kapattım, telefonu bile kapattım ama ilk giriş kısmını yakalayamadık ama kumbarayı ağzına kadar doldurduk. Klandaki arkadaşlara, kulüpteki arkadaşlara da buradan teşekkür ediyorum. Bu arada sizler de biliyorsunuz bayağı bir etkileşim gösteriyorsunuz. Like atmaya devam. Abone olmadan izleyenler varsa abone olsun ve bol bol yorum atın arkadaşlar. Çekilişlerin sizlere çıkmasını istiyorum ve destek amaçlı desteklerinizi bekliyorum. Neyse çok fazla uzatmayacağım. Öncelikle şu Ender abiden başlayacağız. Bence bu Ender abi bize direkt efsanevi yapacak ve olaya gireceğiz. İnanıyorum yirmi tane büyük ihtimalle star drop açacağım arkadaşlar. Umarım her şey istediğimiz gibi olur. Hadi bakalım. Şimdi ilk video like atanların şansı için açıyorum ve Ender, Ender, Ender. Like atmıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Ender abi açıyoruz. Ender abiden bize elli altın geldi. Oo bak şu an abone olanlar için açıyorum. Hadi bakayım. Ama arkadaşlar abone de olmuyorsunuz. Full Ender abi geldi ya. Böyle bir şey var mı? Bak yenisini taktik demişti bir arkadaş. Bütün parmaklarımla basıyorum. Süper Ender oldu. Yavaş yavaş destansı gizemli gideceğiz galiba. Ama böyle bizim biraz sıkıntımız var. Hadi oğlum güzel bir ödül ver ama ya. Bu kadar Ender olur mu ya? Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Buradayım. Hadi oğlum bir efsane ver be. Destansı. Bir daha da. Oh! Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu çok kısa biliyorum çünkü sizlere güzel bir duyurum var. Bu hafta boyunca yedi gün üst üste Brawl Stars videosu atacağım ve bu videoların hepsinin içinde birer adet Brawl Plus çekilişi olacak. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Birinci olarak kanala abone oluyorsunuz. İkinci olarak video like atıyorsunuz. Üçüncü olarak da yorum kısmına katılıyorum yazıp Brawl Pass I D'nizi yazmanız gerekiyor. Bu üç maddeyi yaparsanız çekilişe katılmaya hak kazanırsınız. Umarım şanslı olan birine gider. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. En heyecanlı kısma geldik. Şimdi çekilişi yapacağım. yüz yetmiş yedi yorum, iki yüz kırk üç beğeni var. Bunların biraz daha sayısının artmasını rica ediyorum. Çünkü böyle her gün her gün çekiliş yapmaya çalışıyorum. Sizler de beni kırmasınız. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Abone olmanız çok önemli arkadaşlar katılım şartları arasından. Yoksa bana niye çıkmadı diye düşünebilirsiniz. Ama abone olursanız bence hem şansınız artar hem de beni mutlu etmiş olursunuz. iki x daha güzel olur sizin için. Abone olmayı da unutmayalım. Şimdi çıkmayan arkadaşlar üzülmesin. Bu düzen bu şekilde belli bir süre devam ettirmeyi düşünüyorum. Tabi burada etkileşim önemli. Daha fazla beğeni, daha fazla yorum ve daha fazla abonelik istiyorum arkadaşlar. Umarım gerçekten ihtiyacı olan birine geçer. Haydi bakalım çekilişi başlat diyorum ve günün kazananını belirliyoruz. Kime çıkıyor, kime çıkıyor, dönüyor. Burada kendini görenler de var.
Umarım I D'sini yazan birine çıkar arkadaşlar. Katılıyorum demiş ve Dünya Kupası alan Messi'ye çıkmış arkadaşlar. Geçerli, gayet iyi bir şekilde <laughs> kazanmış. Kardeşim ismini bilmiyorum ama kod adım burada. I D'ne benden Brawl Pass Plus geliyor. Bakın Brawl Pass Plus. Brawl Pass da göndermeyeceğim. Hemen şimdi kardeşimizin çekiliş sonucuna göre kazandığı için Brawl Pass Plus'ını gönderelim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bunları tamamen cebimden yapıyorum. Şu an herhangi bir sitede sponsorluk anlaşmam yok. Olsa zaten bunu size söylerim. Bunu vurgulamamdaki sebep de hani arkadaşlar şey düşünmesin, zaten bedava alıyor veriyor diye değil. Helal hoş olsun kardeşim. Şu an sana I D'ni yazıyorum. Dünkü kazanan kardeşimiz buydu ama bugünün kazananı gönderiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım güzel şeyler çıkartırsın. Bol bol iyi günlerde böyle kullanmayı nasip olsun diyorum. Hadi bakalım. Ürünümüzü gönderdik. Şimdi videomuza geçelim. Daha fazla çekiliş için video like atmayı, size de çıkabilir. Yorum atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Ulan keşke başka bir şey isteseymişim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Efsane bir geldi. Ben bunu açacağım. İnşallah kostüm falan aksesuar gelmez. Güzel yeni çatır çatır bir karakter gelir. Neydi o, bir tane karakter vardı arkadaşlar. Adı neydi ya? Lily miydi neydi? Bilmiyorum. Basıyorum. Hadi oğlum bir karakter ver lan. Sandy'nin hiper şarjını verdi. Oo. Bedavadan hiper şarj aldım arkadaşlar. Sandy karakterini. İyi mi bu? Yorum olarak yazmayı unutmayın. Bakın desteklerinizi bekliyorum. Full mi ya? Bende Sandy vardı. Hiper şarj olması çok iyi oldu. Bazı hiper şarjlar iş yapmıyor biliyorum. Ama bununki yapıyor mu? Yorumunuza göre fullleyeceğim. Hatta çok yorum atarsanız bunu var ya böyle bir beş altı saat boyunca kasmaya deneyeceğim. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Alırım bir hayırlı olsun. Hadi oğlum Ender abi. Tamam sen az önce efsanevi verdin. Daha bize Ender abiden dolaştırırsın. Şimdi gerçekten bak. Buraya kadar izleyen varsa biliyorsunuz çekiliş falan da yaptım sizlere arkadaşlar. Ve tamamen sponsorum olmadan yapıyorum bunları. Destek amaçlı video like atın. Bol bol yorum atın. Şöyle bir Brawl Stars'ta yerimizi alalım. Sizler için açıyorum. Ender abi. Ama bu nedir ya? Bak böyle bir süper Ender oldu. Bak yine bir şey geliyor. Hissediyorum yine bir şey geliyor. Hop! Destansı. Emzin. Evet, sprey açıldı arkadaşlar. Şöyle bir çevirmeye devam edeceğim. Hadi ama. Bak lütfen. Hadi. Ama yirmi mücevher nedir ya? Bak bundan efsanevi çıkarsa beş kişiye benden size Brawl Pass. Bak çıkarsa ama bak arkadaşlar. Genelde değil. Şu anki açtığımdan çıkarsa. Challenge yapıyorum lan. Duy sesimi Brawl Stars. Sana Brawl Pass aldıracağım. Hiç oralı bile olmadı. Evet. Tamam. Süper Ender. Arkadaşlar galiba bir tane mi efsanevi çıkarttık? Ne oldu yani? Yazın yorumlara. Hadi oğlum bir hiper şarj bir şey daha verseydin ya. Ama böyle kostüm falan almak isterdim ya. Bak yine böyle bütün tuşlara basıyorum. Evet.
Bak elimin tersiyle itiyorum, çıkmazsan çıkma ya. Elimin tersiyle ittiklerim bana koşarak gelir. Benim elimin tersi gizemlidir. Şimdi bir tane daha basarım. Hop, efsanevi olur mu? Olmadı. Gizemli de kaldı. Ne veriyor? beş yüz altın. Evet. Elimin tersiyle ittim ama arkadaşlar siz de gördünüz. Süper Ender. Destansı bir daha çevirim gizemli. Ama gizemli diyordum. Destansı da kaldı. Yine bir sprey verecek ya. Evet, bu sprey olayının bence birden çıkması çok kötü. Ne güzel karakterleri fullerdik. Destansı. Sona doğru bir vites attırdık. Güzel. Hoşuma gitti. Hop. Bak stratejik basıyorum. Görmediniz hangi parmağımla <laughs> bastığımı ama tahmin edebilirsiniz. Hadi bakayım. Yine bir sprey geldi. Kardeşim illa şöyle sağlı sollu mu açtıralım? Bitmiyor da ya maşallah. Tamam hadi bir efsane ver gidiyorum. Ama Ender ne abicim ya? Ben gülüyor muyum ya? Bütün her şeyi <laughs> açtık. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar nerede benim karakterim? Hiper şarj çıktı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bir dakika şimdi benim karakterim bir bulmam lazım. Sandy. Sandy'de hiper şarj çıktı. Yani Sandy'nin hiper şarjı güzel oluyor mu bilmiyorum. Yıldız gücünü falan hiçbir şeyini açmamıştım aksesuarda dahil. Eğer isterseniz fulllerim. Hiper şarjlı bir şekilde güzel bir gameplay videosu gelir. Onun dışında bana geçen size bahsetmiştim yorumlarda arkadaşlar. Benim Brock'um nerede? Brock'ta da hiper şarj var. Hani hangisinin hiper şarjı daha kuvvetli olur? Önce Sandy'yi mi fullleyeyim yoksa Brock'u mu fullleyeyim? Yorum olarak yazarsanız bunların hepsini tamamen halletmiş oluruz. Size istediğim karakteri göstereyim bu arada. Hemen şöyle paylaşacağım. Çıkmasını istediğim karakter şuydu ama çıkmadı. O da aslında bir gizemliydi ama Lily. Doğru söylemişim adını. Bu karakteri ben bayağı başarılı buluyorum. Oynamadım henüz ama sizlerde oynayanlar vardır. Kolay kupa kasılır mı? Özellikle hesaplaşma yolunda yorum olarak yazmayı unutmayın. Burada arkadaşlar kitin tam olarak şöyle bir kontrol ettim envanterimi. altı yüz kupaya bir kupa kalmış. Eğer isterseniz bunu da bir K kupa challenge'ını yapabilirim. Biraz zor olur ama yedi yüzden sonrası ama siz istiyorsanız yaparım. En kolay kasılan karakterler galiba Edgar ve Kit olmalı. Bu videoya güzel bir şekilde yorum atmayı unutmayın. Şöyle bir iki gameplay atalım. Ondan sonra olaylara akalım. Edgar, artistik yapma. O yükü sana bırakmam Edgar. Hadi bakayım. Şimdi ben bunun üstüne atlasam bu da uçacak. Bu da uçacak ama yakaladın. Alırım. Lan sakin ol. Aslan parçası az daha bizi götürüyordu ya. Ne yapıyorsun lan? Aa. Son iki kişi kaldı. Pro bak benimle uğraşma, ultim açıldı. Shelly. Yapma lan. Shelly. Pro gelecek. Allah Crow da atladı, paket oldu. Hadi bakayım. Çok tatlı değil mi ya?
Hadi bakayım. üç tane Dynamike var ya. Bu nedir arkadaşlar?
Don't start believing.
Tamam. Şuradan direkt hızlı da kasalım karakteri. E şimdi ben seni bitirmedim mi orada? Gel gel. Dur lan. Ya. İlla bunu mu yapacağım kardeşim? Niye öyle uzaktan şekil şukul ateş ediyorsun?
You aren't kidding around, are you?
Yükler aldım. Kaç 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 kaç. Lan ölüyorum. Tamam, şöyle aksesuarımızı kullanalım.
Something smells fishy here, and I love it!
Kitle oynaması da zevkli bu arada arkadaşlar. İzlerken siz de keyif alıyor musunuz? Dur bakayım. beş yükümüz var. Bana böyle beleş bir kill lazım. Sen onun üstüne atlardın. Orada ne oluyor? Buz var orada. Buzcum ne yapıyorsun Allah seni?
Claws of love.
Ya, dondurdu beni. Hain. Çabuk çabuk ultinin açılması lazım. Ultinin açılması lazım. Hop. Lan. Arkadaşlar bir türlü öldüremedim şunu ya.
I'm a cat.
Bir daha ulti açıldı.
Of course I win.
Sinsi sinsi yaklaştım. Seni aldım bu sefer kanka. Lan Emz dur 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 dur.
It's awesome.
Oy! Hesaplaşma. Lan dur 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 dur. Dynamike sakın sakın. Ama bak sakın dedim, sen oraya bomba atıyorsun kanka. Hadi bakayım. Yani yorum olarak yazmayı unutmayın. Bak Ender abi videoyu kapatmadan geldiğin için teşekkür ederim ama ne olur efsanevi ol. Destek amaçlı sizden güzel bir beğeni istiyorum. Ama bu nedir ya? Süper Ender ne ya? Olur mu? Aa. Çok güzel. Oo, bu arada arkadaşlar. Ödülleri gördünüz mü? Ben o zaman bu ödülleri bu video için kasacağım. Tamam, maçları göstermeyeceğim. Sadece şu ödülü açtım. Sade kısımlarını sizlere koyacağım. O yüzden yapıştırın like'ları. Evet, bir ödül daha geldi. Süper Ender verme ama kanka ya. Bak ben bunun için mi bekliyorum? Aha, hadi oğlum. Altın kastık. Şimdi son iki ödülümüz var. Bakalım orada ne çıkacak star hediyelerinden. Son iki ödülümüzü de alacağız. Umarım güzel bir şey çıkar. Bunlar için biraz daha oynadım ama. Kankam senin için mi bekledim gerçekten ya? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Yeni hediyeler on yedi saat sonra gelecekmiş. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi videonun altına yorum yazarak bana içerik desteğinde bulunabilirsiniz. Yani hangi karakteri yine böyle oynayıp biraz arkadaşlar bir K kupaya doğru yaklaştırayım. Buz oynayabiliriz. Buz mu baz mı bilmiyorum. Ben buz diyorum ama siz de telafisini yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Video like atmanız çok önemli ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca çekilişlerde kazanma şansınız da artar. Destek yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.